Mersin'de eskort siteleri üzerinden konaklama tesislerinde fuhuş yaptıran şahıslara yönelik operasyonda aralarında Türkiye genelinde eskort sitesi kuran bir kişinin de bulunduğu ikisi kadın 18 kişi gözaltına alındı. Mersin Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri il genelinde fuhuş yapan, yaptıran ve yer temin eden kişilere yönelik araştırma yaptı. Üniversite Caddesi olarak bilinen bölgede bulunan günübirlik konaklama yerlerinde sosyal medyadaki eskort siteleri üzerinden yönlendirilen müşterilerle fuhuş yapan, yaptıran ve yer temin eden şahıslar olduğu tespit edildi. 60 ekiple sabah saatlerinde 22 adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyon sonucu 80 şahsa işlem yapılırken kadınlara zorla fuhuş yaptıran ve yer temin eden ikisi kadın 18 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında Türkiye genelinde eskort sitesi kuran bir şahsın da olduğu öğrenildi. Operasyon sonucu 18 adet cep telefonu, 3 dizüstü bilgisayar, 1 hard disk, 2 kuru sıkı tabanca, 2 adet mağdurların günlük ne kadar para kazandığının tespiti için tutulan ajanda ve 5915 lira nakit para ele geçirildi. Şüpheliler emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.